Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Hepiniz hoş geldiniz kardeşim. Ee, geceden beri şu dolapta saklanıyorum, dolabın içinde. Şunları da bak kırayım da bu arada evine zarar vereyim itin. <laughs> Arkadaşlar Lady Dimitri, Dimitrescu mudur Dimitrescu mu nedir artık Allah'ın belası karının. İkinci evladı da Mortingenstreisen kardeşim. İkinci cadı karıyı da burada indirdik hatırlarsınız. Şuradaki bakın tesisatla. Bakın şu tesisatla kardeşim. Evet, tesisat çalışmıyor, basamıyorum. Neyse bakalım. Şimdi ikinci maskeyi alıp buradan defolup gideceğiz. İkinci maske nerede ama, evet. Nerede olabilir ikinci maske? Bakalım. Şimdi ben buradan girdim içeriye. Tamam, buradan geldim. Elemanı indirdim. Şak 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 ateş ettim. O anda burada da bir kapı var. Amanın yavaş. Pardon, özür diliyorum arkadaşlar. Benim şaftım kaydı. Yediğim dayaklar sonucu. Ben buradan girdim, buraya gireceğim. Evet evet. Dur şimdi silahımı çekeyim de. Ne olur ne olmaz. Aha da anasını satayım. Aha. Aha maskeyi buldu. Maskeyi aldı. Tamam, şimdi nereden gidiyoruz? Aç kilidi aslanım. Lan Dimitrescu karısı. İkinci evlat da Mortingen oldu. Neredesin sen? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Sıkayım lan kafana. Buz gibiydi değil mi diyor. Arkadaşlar karı bak beni kovalıyor. Merdivenlerden çıkıyor. O zaman ben kaçayım. <laughs> Lan lan git. Ya bu karı az kaldı az. Anladı anladı. İneceğini anladı karı. <gasps> Ulan çıkmaz sokağa mı geldim lan? Aç aç. Anasını satayım arkadaşlar. Kilide uymadı. Bu bu uyar mı? Bu Dimitrescu'nun anahtarı var. Aç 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 aç. Senin ben şimdi.
Çık lan dışarı.
Buradan giremez ki bu, bu sığamaz buradan, sığamaz. Aa salak karı. <laughs> Gitti lan gitti. Üçüncü maskeyi buldum. Arkadaşlar yalnız sırtıma orakla vurdu ya kancık. Neyse bizde bizde intikam yok. Bizde intikam yok. Ama her şeyin bir zamanı var kardeşim. Her şeyin her şeyin. <gasps> Arkadaşlar bakın şömineye girecektim şakacıktan. Harbiden de şömineye girdim. Bana bir ilaç lazım. Ben bir dakika bağırıyorum. İlk yardım ilacı oluşturmak lazım. İcap eder. Kaç tane var? Bir tane var ya. Yeter ya, neyse karşımıza adam çıkarsa. Allah. Şimdi arkadaşlar büyük bir problem var. Şu içeride mevzu çıktı kardeşim. Üçüncü kızları da geldi. Biz onlarla çok kötü bir kavgaya tutuştuk. <laughs> V S'ye tutuştuk. Ben o karıyı indirdim ama niyeyse gözüme perde indi kardeşim. Gözükmedi yani doğru düzgün. Bir kasma oldu böyle gözümde. <laughs> Şimdi kardeşim bak bu şerefsizler öyle bir teşko yapmışlar ki bize. Bu maskeyi buradan çekiyorum. Kapı kilitleniyor. E, maskeyi bırakıyorum. E, kapı açılıyor. Diğer kapı kilitleniyor. Nasıl olacak bu ya? O zaman şöyle yapalım. Biz bir maskeyi koyalım. Biz şuradan bir dışarı çıkalım. Şu Dimitri karısı buraya gel.
O hergeleye rastladım rastlayalı, kendime bir türlü gelemedim.
Yavaş, yavaş gel, tamam. Tamam yavaş gel. Yavaş gel, git şuradan. Şol eşek. Arkadaşlar Dimitri karısı aşağı iniyor şu an. Şuradan ben bir sağa bir gireyim. Burası neresi? Burası hiçbir şey değil. Burası bu karının bir şeyi yine de. Burada bir işimiz yok. Yavaş aç kapıyı ya. Şerefsiz var diye geziyor. Volta atıyor ya. <laughs> Burası neresi? Aa burası arkadaşlar bak bu karının kendi şeyi var burada. Kendine çark yapmış şerefsiz. Şimdi ben senin çarkına tükürmez miyim? Dur bakalım dur. Şuraya bak. Çarklar dönüyor. Bu odanın beş zili de çalsın. Nasıl? Vurayım mı? Şimdi arkadaşlar bir dakika. beş zilde çalsın diyor. beş tane zil yok ki burada. Bir tane var. Bunu çaldırdım. Ay başka zil nerede var? Anasını satayım. Oh. İki. Başka? Çak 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 çak. Dur dur dur. Arkadaşlar Şahin gözlerim, Legolas gözlerim. Allah.
Aga ben bunu vuramıyorum. Bir dakika bekle şimdi. Bir daha deneyeyim. Gelirken gelirken. Tamam üç. Başka? Yukarıda. Arkadaşlar dördüncüye beşinciye bakıyorum bulamıyorum ya. Benim kafa gitmeye başladı iyice. Tamam bak şurada. Bir tanesi de burada mı? Tamam dört. E beş nerede? Ulan Dimitri karısı buraya gel. Beşinci zil kafasına mı sakladı bu?
Yokluğundan gayrı bana ne?
Arkadaşlar beşinci zil yok ki burada. Yani bakınız buralara falan saklamışlar olabilirler. beşinci zil nerede? Yoksa kapı zilinden bahsediyorsunuz. Dur. bir, iki, tepelerde bir yerlerde. Şak! Anasını satayım. Benimle oyun mu oynuyorsunuz lan? Benimle oyun mu oynuyorsunuz lan? Bak bak bak. He bak nereye saklamışlar bak. E ne oldu arkadaşlar? Şu an beş kere beş zilde çalıyor. Ne olacak şimdi? Bir şey yapılıyor. Onu. Uh, teknolojiye bak. Uh, ben gelmek köyden görmemek. Bu ne böyle? Arkadaşlar elemanların teknolojiye bakar mısın ya? Biz kimlerle muhatap oluyoruz ya? Az önce şimdiye geldim anasını satayım. Sağdan sola geldim. Bak karşıma çıkarsa işler kızışır ha. Ben o kadar şifre çözdüm geldim buraya. Arkadaşlar güzel. Şu an bir yere geldim. Nereye geldiğimden haberim yok. Hazine haritası diye bir şey buldum. İnşallah para mara. Oo, selamünaleyküm.
Vay, vay Recep kardeşim. Hoş gelmişsin.
Anasını satarım ha. Bak şunu lan. Adam gibi selam ver lan. Şunu. Çık. Şerefsiz iki seksen ölü gibi yatmış. Kaypak şerefsiz. Geber. Arkadaşlar bu kadar da namussuzluk fazla. Bir tane maymuncuk buldum. Aga adamı ölü, ölü sandım ya. Bak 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 kayboldu bak. Bak kayboldu gördün mü bak. Arkadaşlar bu arada hazine haritası diye bir şey buldum ben. Dur bakayım. Bir de varsa bizim şey bir mermi lazım bana ya. Heh hazine haritası. Kitchens. Tamam bakarım bir ara tamam tamam. Bak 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 bak. Oh, oh. Arkadaşlar bundan sonra bundan sonra Ali komiserim kardeşim dur. Ya salaklaşma ya şunu al ya. Arkadaşlar envanterimde yer yok diyor ya. Şöyle güzel bir sistem yaparsak aslında dur şimdi. Dur şimdi ben halledeceğim halledeceğim. Bunu bak şimdi döndürüyoruz. Döndürüyoruz böyle koyuyoruz. Bak şimdi dur şimdi dur. Aslanım taklatma dur şimdi. Heh. Bunu da böyle koyuyoruz. Olmadı. O zaman şöyle yapıyoruz. Bunu böyle koyuyoruz. Şunları şöyle çekiyoruz. Bir dakika arkadaşlar eski müteahhitlerden kim kaldı? Ben kaldım. Bir dakika şimdi. Bunu böyle koyuyoruz. Bunu da şöyle envantere şöyle alıyoruz. Tamam. Şş, getir. Getir Ali komiserim ben artık. Ali komiser getir. Baba Pınar'ı kaçırdılar baba. Mesut abi yukarıdayım abi. Ani harekette dalarım abi. Ali komiser gel. Ne oluyor? Ne oluyor? Onlar ne öyle? O ne öyle? Kim bunlar arkadaşlar? Mesut komiserin dağlı düşmanları bunlar. Kim bunlar? Sıkarım ha. Şunu hemen kısa yoluma koydum. Hemen elime gelsin kardeşim benim tüfeğim. Arkadaşlar dört tane mermim var. dört tane yaratık var. üç, dört. Bence bu tesadüf değil kardeşim. Tesadüf değil. Bak şu yaratığa. Ama zorunda kalmadıkça sıkmayacağım. Çünkü bu arada az daha kandırılıyordum. Ben buna sıkacaktım, bu heykelmiş. Bakayım heykel mi? O, o heykel değilmiş kardeşim. <laughs> Heykel değil. Geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Şuradan. Şuradan şuradan sıkarım ha. Şuradan. Gelme. Gelme. Gelme üstüme gelme. Arkadaşlar bir tanesini indirdim. Şimdi şuradan devam ediyoruz. Var mı burada kapı mapı?
İşte bu kapı, işte bu da sapı.
Oy! Oğlum git şuradan, uçma üstüme üstüme. Çıt çıt. Nasıl? Nasıl can çekişiyor salak? Baba baba sıkayım mı? Akıllı ol aslanım, akıllı. Akıllı ol. Arkadaşlar belli ki bu şerefsizler bize musallat olacak. E, sağdan soldan çıkacaklar. Ya bakınız ya. Bak ya bak ya bak. Tanıyorum ben bunları ya. Acaba geri hareket edecek mi? Etmiyor etmiyor. Tamam. üç dört tane sıkınca geberiyor gidiyor şerefsiz de. Hatta bir dakika, benim Ali Komiser olduğum bunlar tanımadı herhalde beni. Şimdi dur. Gel şimdi. Gel şimdi. Sen benim Ali Komiser olduğumu tanımadın herhalde. Tamam. Gel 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 gel. Kaç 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 kaç. Geliyor. Arkadaşlar şimdi kaçıyoruz. Şimdi kaçıyoruz. Mermiyi koy. Mermiyi koy aslanım pompalıya. Koy koy koy.
Koy. Geberdi. Az daha ölürmüş gibi yaptım arkadaşlar. Adamları kendime çektim. Halbuki ölmedim. Çok olan dayak yedim lan. Beni dövdüler. Ölmedim. Kafama vurdular keje. Gene ölmedim. altı tane pompalı mermisi buldum. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, devam. Yani yakın mesafe girerlerse ben bu uçan yaratıkları, karga burunları indiririm. Bak bak bak, tepede tepede tepede. Oğlum bak yaklaşma, sıkmayayım bak, pompalı var elimde, bir sakatlık çıkacak bak. Git şuradan. Ya bak arkadaşlar bak, volta atıyorlar şerefsizlere. Allah belasını versin. Defol lan, defol. Arkadaşlar silahım var ya, gerçekten çok güzel ya. Bak daha var ya şey, Ali Komiser silahımı, sniper'ımı çekmedim bile bak. Az daha peşleniyordum bu arada. Az daha peşleniyordum. Ne oldu? Şuradan atlayabilir miyim? Pompalıyı nereme sokacağım? Neyse artık onu, onu dert etme. Devam et. <laughs> Yavrum benim. Selamun aleyküm. Reisiniz geldi. Var mı sıkıntı? Ee, üçüncü maskeyi ben buldum. Tamam, çok güzel. E, dördüncü maskeyi ben kendim bıraktım oraya. Nasıl yapacağız? Allah belanı versin senin. Çekil şuradan. Ana asansörleri var lan elemanların. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Ya arkadaşlar git ya. Elemanların elektriği var ya. Defol git oradan ya. Şuraya bak ya. Bu Lady Dimitrescu var ya. Buranın nüfuslu ailelerinden herhalde bu şerefsizler. Bakınız başka obalarda, yan obalarda hiçbirinde doğalgaz bile yok. Bu şerefsizlerde elektrik var. Allah belanı versin senin be. Pompalıya sıkarım ha. Sıkarım, çok konuşma. Köpek karı. Allah belanı versin. Buraya niye kapı yapmadın? Yavaş salla, yavaş salla. Enayi. Enayiyi atlattım kardeşim. Enayiyi atlattım. Ya arkadaşlar büyük bir problem var ya. O üç tane tamam. Tamam mı? üç tane tamam. Yalnız şöyle bir şey var. Ben zaten bu ne şimdi burası? Hiddet maskesi buraya olmuyor. Sevinç maskesi oluyor mu? Oluyor. Tamam. Buraya hiddet maskesi oluyor mu? Oluyor. Hüzün maskesi nerede? bir, iki. Ne oluyor? Ya bu karı geldikçe bak bunları var ya bak. Led ışık döşemiş buraya şerefsiz. Kendi geldikçe şey yapıyor. Bak. Bak şimdi bak beni göremeyecek. Bak. Beni göremeyecek. Göremeyecek. Şşş. Ne var lan?
Boşuna saklanma, kurtulamazsın.
Koş aslanım koş koş. Hüzün maskesi sıkıntı yarattı bize ya. Nasıl yapacağız onu? Arkadaşlar kapıyı açıyorum. Bakın karı da beni peşliyor hala, bak orada.
Gel buraya, kaçma! Bak öleceksin öleceksin.
Bak bağırıyor bana, bak gel lan buraya diye. İşte burası problemli. Maskeyi aldığım an kapı kilitleniyor ya. Ya baba ne yapıyorsunuz siz ya? Peki hayvan kafatasını çıkarsam oradan, onu oraya koysam şunu. Mesela olmaz mı arkadaşlar? Mesela şu kafayı şuradan çıkartayım. Tamam mı? Bak imitasyon kafa. Al sana kafa. Bunu da buraya koyayım mesela. Az önce bulduğum bir şey. Tamam buraya mesela koyayım kandırık. Kandırık nasıl? Şak. <laughs> Çok iyi. Köpek. Attım geldim. Beyin bedava ya. Beyin bedava. Niye hamallık yapayım ki? Dimitrius şerefsize.
Efendim canım.
O o o o o o o o. Eyvallah benim aslanım, benim benim benim. Adımı besmelesiz ağzına alma, kırarım belini ha. Şerefsiz. Arkadaşlar köşeye sıkıştım. Arkadaşlar buradan atlayamıyorum ben. Karıyı yanıltacağım. Şak! Kafana sıkarım ha. Oğlum çek şunu. Evet artık artık bir kıçım yok, hayırlı olsun. <laughs> Kıçıma orak sapladı. İşim bitti diyor. Yavaş biter benim işim aslanım, yavaş. Ben ölsem de yıkılmam delikanlı. Koş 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 koş. Son maskeyi koyacağım köpek, kendime geliyorum. Keşke şifam olsaydı. Şehrin sokakları mezarlık değil, ben de fazla kişiyi gömdüm. Nerede o? Koy az maskesinde. Aç kapıyı.
Geliyor. Biraz hızlı açılırsa kapı geliyor karıda. Kapı biraz hızlı açılırsa hani e, açılmadı. Allah belanızı versin sizin kapı gibi yani. Başka bir şey söylemiyorum. Kendime tedavi uyguladım arkadaşlar. Tamam, hemen bir şey yaptım. Allah'ın... Uuu, az daha gidiyordu, az daha. Allah'ın belası kapıyı görüyorsun değil mi kardeşim? Bak kapıyı gördün değil mi? Burayı yiyorum, kapı sonra açılıyor. Birileri kameralarla izliyor bizi ya. Birileri izliyor bizi ya. Bu ne böyle ya? Allah'ım ya Rabbim, kaçamıyorum ya. Kalenin orası bitiyor, burası başlıyor ya. Arkadaşlar bizim kaleyi kaleden kaçabilmemiz gerek artık ya. Neyse Allah'tan şey yaptık. Oo tabut. Aç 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 aç. Aç aç korkma aç. Aç. Yavrum benim, bu ne? Selamünaleyküm dayım. Ver şu şeyi ver. Bayrağı ben devralıyorum dayı, sen rahat uyu. Anasını satarım ha. Anasını satarım ha bu karıya ha.
Allahu Ekber!
Ha. Bak yine bıçaklandım ben ya. Sen de onu bıçakla. Bıçakla aslanım. Hadi bakalım kim kim bıçaklıyor hadi. Hadi bakalım kim kim bıçaklıyor hadi. Arkadaşlar o beni bıçaklıyor. Uuu, karı sinirlendi. Bıçak gitti ya. Ne oldu lan? Ne oldu, yaralandın mı? Bağırma lan milletin içinde. <laughs> Arkadaşlar karının kanatları var ya. Bu karının böyle olduğunu söyleselerdi ben bulaşmazdım ya. Oo, yaratığa dönüşüyor. Subhanallah. Subhanallah. Bu kadar olmaz. Bu kadar olmaz. İşte işte evet, tavayı ocağa ekliyoruz. Şimdi en sevdiğim zamana geldim, tadım yapacağım. Şimdi tadım. Arkadaşlar karı yaratığa dönüştü, hayırlı olsun. Şu an beni uçuruyor. Şu an uçuyorum. Ben zaten böyle bir şey olacağını biliyordum kardeşim. Evet, bu karıyı nasıl indireceğim ben? Yaratığa dönüştü ya. Şuraya bak ya. Sıkayım mı? O zaman Ali komiser silahımı elime alıyorum. Yapacak hiçbir şey yok. Ver cephaneyi. Ver ver ver. Savaş başlasın anasını satayım. Savaş başlasın. Gel ulan yaratık karı. Neredesin ulan hıyar? Ya bak. Şu bir. Arkadaşlar burada bana bulamıyorsam. Yaratık karıya bak ya. Bu kadar olur mu? Şu an bana küfür ediyor. Şu pompalıyı sen şey yap. Geliyorum geliyorum. Bekle bekle geliyorum. Geliyorum geliyorum. Bekle. Yık ortalığı. Yık aslanım yık. Benim param değil ki. Senin paran, bana ne? Sık. Uuu. Aslında güzel sıkıyorum da ite. E, itin ağzını açması lazım arkadaşlar sıkabilmem. Şöyle bir geçelim o zaman biz bir. Bağırma lan milletin içinde. Delikanlıysan ötlek. Ali komiser silahımı aldım. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel sıktım. Uh güzel sıkıyorum ha. Ona güzel sıkıyorum ha. O, oğlum öldü lan. Oy. <laughs> Şakacı. Arkadaşlar iti indireceğim, merak etmeyin siz, merak etmeyin. Gel gel dön bana doğru gel. Dönsene oğlum. Ben konuşurken kıçını dönme bana. Sanki beni öldürebileceksin diyor. Gel gel göreceğiz şimdi, göreceğiz. Şimdi destek geliyor, bekle. Odunu yiyeceksin. Mesut geliyor, Mesut. Arkadaşlar sıkıyorum. Yalnız buraya da elini ayağını. Bak bak bak. Şu karının kafayı vurmam lazım. Aynen öyle bak. Şimdi öğrendim, tamam şimdi buldum. Eee, ee, ee, olmadı bu. İşte bu olmadı. İşte bu olmadı. Karı beni inim, inimden aldı kardeşim. İşin sıkıntısı pompalı mermisi de bitti ya. Nasıl yapsak ki? Nasıl yapsak? Güzel sıkıyorum ha bak. Baksana şu an güzel sıkıyorum. Havada vuruyorum ya. Gel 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 gel. Yaklaş yaklaş. Kameraya yaklaş. Hakan Balamir geliyor. Allah belasını versin evimizi. <laughs> E, inimizi yıktı kardeşim köpek. Arkadaşlar köpek karı inimizi yıktı. Saklanacak yerimiz kalmadı ya. Sık oğlum sık sık, vurun kahveye çıkamasın kahveye vur. Sinirlenmeye başladı, demek ki inecek. Baba sinirleniyor bak. Kaç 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 kaç. Oğlum öleceksin lan, öleceksin lan. Benle benle hava yapma. Arkadaşlar bu nasıl bir yaratık böyle ya? Geri vitesi bile var bak. Geri vites attı az önce ya. Sık sık sık.
Sık şuna, yakın mesafe sık. Sık anasını sattımın. Arkadaşlar yılan köpek herif ya. Sinekliyor beni ya. Sinek yolluyor benim üstüme ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Aga bana acilen mermi lazım. Bana acilen mermi lazım. Gel oğlum gel. sekiz tane daha mermi buldum. Gel gel. Büyük savaş. Büyük savaş. Gel. Arkadaşlar fırıldak gibi dönüyor. Bak bak nasıl dönüyor ya. Aa, ya oraya girme işte be aslanım be. Vur ya vur. Vur ya. Vur, hiçbir şey yapamaz bu bana ya. Korkma ya, vur. Oha ya. Oha ya. Oha ya. Ağzın bir tarafını doğru dursun ya. Geber ulan, geber artık, geber. Geber artık, Allah'ın belası karı, geber. <gasps> Geberdi. Geberdi arkadaşlar. Kaçıyor kaçıyor, tut tut tut. Kaçıyor. Kaçırma oğlum, kaçırma. Başladığın cümleyi bitiremezsen noktayı başkası koyar delikanlı. Düşüyoruz evet şu an. Evet şu an karının üstüne düştüm. Yaratığın üstüne düştüm, benim kafama da taş düşüyor. Ne oldu? Kalk kalk kalk. Ne oldu, çay söyleyeyim mi? Bana lanet okuyor arkadaşlar. Hadi lan. Allah belanı versin be. Allah'ından bul. Ne oldu? Yandı yandı. Şak. E, bu kadar ya. Bu kadar ya. Bunun kafasını kıracaksın arkadaşlar. Bu kadar ya. Ya ben sana demedim mi? Ben sana demedim mi? Bana bulaşma, evine acı haber yollama demedim mi? Dedim. Sen ne yaptın? Yok et, ethem seni geberteceğim. Yok ethem geber. Bu ne böyle? Gider ayak arkadaşlar, şunları da çalalım. Oo. Arkadaşlar Miranda ananın bir çocuğunu indirdik. Bakın bir şişeyi aldık. Miranda ananın bir şeyini geberttik kardeşim. İndi. Şeref yoksunu. Rose'u arıyorum hala. Benim kızı arıyorum. Bu kuyuya girmeyeyim. Bu kuyuya girmeyeyim. Kuyuya girenlerin sonu kötü oluyor. Boş ver. Tamam. Şimdi nereden gidiyoruz? Oo, köprüyü üstüme kapattı şerefsizler ya. Aha da şu kapıdan gidiyoruz arkadaşlar. Tamam. Tamam. Bir şerefsizi hallettik. Çok güzel. Kaldı kaç şerefsiz? Üç şerefsiz mi? Bu köprüyü indirmemiz lazım. Bir mekanizma olması lazım bu köprüyü indirebileceğimiz. Nereye bağlı bu köprü? Bakayım şöyle bir. Şöyle gidiyor. Burası ne? Tuvalet mi burası? Aç bakalım. Arkadaşlar ineyim buraya ya. Ne yapacağız buradan ya? Ya bu kapı nasıl böyle bir kilitli bu kapı ya böyle? Açılmıyor arkadaşlar ya. Bunu? Bu ne lan böyle? Yüksek güvenlik önlemli kapı. <laughs> Bu ne lan böyle? Ulan ben de iki buçuk saattir köprüden geçeceğim diye bekliyorum ya. Aha arkadaşlar mahzene girdim. Mahzene girdim. Neyse. Şimdi adım şey yapmaya başlamıştır. Namımız yayılmaya başlamıştır. Lady Dimitri karısını mefta eden Ethem. Ethem Escobar. Yavaş gel lan, balık kırarım belinize ha. Aha birileri bir dua okuyor arkadaşlar. Bir şeyler okuyor. Duyuyorum. Çek silahı. Pompalı çek. Pompalıda mermi yok. Silahı çek. İçeri geliyorum. Sakın ani hareket yapma, deşerim aslanım. Dur şimdi. Aç bakalım. Aç aç aç. Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Ya bu cadı karı var ya. Bu cadı karı var ya. Lan cadı karı. Lan teyze. Teyze Miranda ananın şerefine diyor. Miranda ananın kızını indirdim teyze. <laughs> Arkadaşlar bu karıya da güvenmiyorum ben. Ağzında bal olan arının bile kıçında iğnesi var kardeşim. Buna güvenmeyeceksin. Hala Miranda anaya tapıyor. Geri zekalı ya. Miranda ananın da şimdi indireceğim ben birazdan. Dört kişi bak, üç kişi kaldı. Sen gül. Sen gül köpek. Arkadaşlar çocuk kurban edilecek diyor. Benim çocuk ya. Benim çocuk ya. Benim bebek ya. Roz ya. Dört neslin armaları saklandığın yolu açabilir diyor. Bilmece yapıyor şerefsiz, kelime oyun yapıyor. Salak salak konuştu gidiyor ya. Salak karı ya. Şuna da sıkacağım bir tane de işi bitecek, bitecek de neyse. Bunlar ne kardeşim böyle? Bekle, kapatma. Teyze.
Anasını sattımın teyzesi. Tükürürüm bak ağzına ha şerefsiz. Arkadaşlar dört tane bunlar tanıdık geldi bize. Hele şu özellikle herhalde. Neyse bakalım, gidelim bakalım. Bir şeyler dedi bu karı yine, bir şeyler sıktı ama. Deli işte, köyün delisi, anasını satayım. Deliyle biz uğraşıyoruz. İki kanadı olan bir arma ile dekore edilmiş bir anahtar. Bende var mı o ya? Dimitrescu var. Ya anahtar yok ya. Allah Allah. Nereye sakladınız yine anahtarı ya? Burada mı lan gerizekalı? Ne salak insansınız ya. Ya arkadaşlar bunlar da enayi var ya. İşte ben geleceğim sizi öldürmeye. Saklasanız anahtarları. Kanatlı anahtarı ah taktım, şimdi kapıyı açıp dehşet saçacağım. Hadi bakalım. E kendiniz kaşınıyorsunuz yani, başka bir şey değil. Ölüm geliyor, ölüm, kaçın. Elemanların sistemler de iyi ama. Aç. Yavaş aç, yavaş. Aç oğlum aç. Oh be. Ana meydana geldim ya. Arkadaşlar şurada bir, bir adam asılmış gibi. Uzaktan bir Ali komiser bakış yapayım. Şak asılmış. Şu ortada bir şey var ama. Bu desen çok tanıdık geliyor. Bu desen bizim evin tuvalet taşlarına benziyor. Siyah gri, evet tanıdık. Bir dakika şimdi hazine haritasına bir bak. Neyse devam edelim bakalım arkadaşlar. Biz hala kızımızı arıyoruz bu arada. Hala bir e, şey bulamadık. Bir ipucu. O desene geri döneceğim de bak eleman asılmış. Oo, bir kişi değil, bayağı bir kişi asılmış bunlar ya. Yaşamıyorsun değil mi? Tamam. Değer değer. Sen? Sen kimsin? Kim bunlar arkadaşlar? Hepsi ölmüş salakların ya. Hiçbiri benim gibi. Ok, adama ok saplanmış bir sürü ya. Lan lan yine mi siz lan? Oğlum geçen sizle bıçakla versus atıyorduk. Şimdi elimde bak ne var bak. Hatta yavaş ya yavaş ya. Gel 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 gel. Gel gel lüm gim lümüley gel. Gel gel koş koş koş. Şak. Sen de gel. Şak. Oğlum sen de sen de. Kafayı çıkar. Arkadaşlar ben Ali komiserim yalnız ha. Vallahi billahi Ali komiserim ha. Neyse şaka bitti tamam, artık gelmeyin, mermi bitti. Buraya bakayım. Yalnız iyi para kasıyorum ha. Bu ne? Neyse keşke vurmasaydım ben onu ya. Niye vurdum ki? Belli ki kardeşim bu mekanda bu yaratıkların mekanı. Bunlar da Miranda ananın adamları. Bunlar da Miranda ananın adamları. Sen bana sakın kazık atmaya kalkma delikanlı. Sakın. Sakın. Bismillahirrahmanirrahim. Giriyorum arkadaşlar. Oğlum afiyet olsun.
Sağ ol, sağ ol Fatih abi.
Afiyet olsun, ben geldim. Afiyet olsun. Bana yok mu? Arkadaşlar bu Glock su tabancasından hallice ya. Tükürdüğümün silah vurmuyor ya. Hadi oğlum dur bakayım. Ben bir silah yapabilir miyim kendim hemen? Tabanca cephanesi yapabiliyorum. Oh, pompalı tüfek cephanesi de yaptım lan. üç tane. Dur bakayım. Arkadaşlar üç tane pompalı tüfek cephanesi yaptım kendime bakın. Buraya girelim bir de. Burada da vardır kesin elemanlar da. Bir bakalım. Ya başlayacağım. Her şey de kilitli ya. Ne salak insan ya bunlar ya. Neyle açılıyor bu ya? Baksana ya bendeki de. Bu arada arkadaşlar tam bir çilingirim ya. <laughs> Bir sürü anahtarla geziyorum yanımda ya. Ana yer bitti. Tamam oraya bir tane anahtar lazım o zaman. Şimdi şuraya bir bakalım tekrardan. Burası mahzen gibi bir şey yani, hapishane burası. Hapis, mapus. Mapus burası, mapus. Orada bitiyor, hiçbir şey yok. Aşağı gidiyoruz mu? Gidiyoruz. Gidemiyoruz, dönüyoruz. Aç kapıyı, aç aç. Arkadaşlar bir tane kapı buldum. Aç aç aç. Aç, kesin yaratıklar beni bekliyordur. Aç. Aç sen aç. Gelin oğlum gelin, şaka yapmayın, gelin karşıma gelin. Lady Dimitru karısını nasıl indirdim? Le ne oldu? Oo, şişman dayım geldi ya. Şişman dayım ya. Ben de seni arıyordum ya. Arkadaşlar şişman dayıma şu Dimitri'nin kalesinden aşırdıklarımı satacağım ya. Bak elimde böyle bir şey var bu arada, alır mısın? Bir kızım var diyor bana. Ne alaka anasını satayım. Al elindeki şişeyi al. Yakından bak diyor arkadaşlar. Bana kelime oyunu yapma aslanım. Bin leniye vereyim. Bir tane pompalıyla takas yapayım. Gel. Ne bu arkadaşlar böyle? Hayat yazıyor. Kafa yazıyor. Kafa. Kafa mı? Kafa mı? Kafa mı? Rosemary kafası mı? Anasını sattığımı. Anasını Attığımın benim kızın kafa burada. Benim kızın kafayı şişeye koymuşlar. Allahsız kitapsızlar. Onunki bununki namussuz, ciğersiz, dalaksız. Arkadaşlar benim kızın kafa buraya girmez. Benimle şaka yapıyor bu şerefsiz ya. Kızının özü hala bozulmamış. Onun gücü gerçekten benzersiz diyor. Nasıl yani? Benim karının, benim benim kızın kafası mı olduğunu iddia ediyorsun bunu? Kızın kurtarılabilir diyor. Lan kaportacı mısın lan sen? Kızı birleştireceksin şerefsiz. Köyün kuzeyinde bacalı ev var diyor. Ona konuş diyor. Şeref yoksunu köpek. Buna da sıkarım da. Buna da işlemez. Bundan geri bana seker anasını sattım mermisi. Neyse arkadaşlar adamla küfürleştik de ben şuna şeyleri satacağım ya şunları. Kristal kanat falan bir şey yaramaz değil mi? Hatta şu Dimitris'u da satayım ben, bu karıyı da satacağım ya. Gümüş yüzüğü satmayayım, belki bir şey yarar. Bu da dursun. Şu gövdeleri satayım. Kanatları satayım. Bu kadar param var mı aslanım senin? elli bin lenin var mı? Kızılcamı da satayım hatta. Hatta gümüş yüzüğü de sat ya. Ne, ne olacak? Satacak mısın? Satacağım. Uf, altmış dört bin lenim oldu arkadaşlar. Ver aslanım şimdi bana silah ver. Şimdi şu klon hasarını ikiye yükselteceğim. Atış hızımı da ikiye yükselteceğim. elli beş bin lenim kaldı. Pompalımı da ikiye yükselteceğim. Şarjör değiştirme hızımı da ikiye yükselteceğim. Tamam. Bunu da hadi ya, bu da çok para tuttu ama neyse. Bir de arkadaşlar bol bol pompalı tüfek mermisi alacağım bu şerefsizden. Kaç tane var? Binden bin leniden satıyor. Kazıklıyor insanları. Çok güzel. on tane ver. Savaşa gideceğim. İlk yardım ilacı ver. Mayın ver. Ben mayın da atacağım bunlara. yüz elli leni. Güzel. Bu tabanca fiyatı güzelmiş. Bundan da iki bin iki yüz elli leninlik ver. Keskin nişancı tüfeği mermisi de ver. Veremiyor arkadaşlar. Yok adamda. Gerizekalı. Yok. Pardon, benim yerim yokmuş. Tamam. Kalan parayla da ne yapayım? Para kalmadı. Şunun hasarını yükselt. Claw fullledim arkadaşlar. Claw fullledim. Niye Claw fullledim? Çünkü neden? En çok kulağa kul... Bak sıkarım ha. Tamam. Sakıntı yapma. Tamam. Aç aslanım aç. Çilingir ethem geliyor. Çilingir ethem. Aç kapıyı. Aç. Kırarım belinizi ha. Bundan sonra kimseye eyvallah yok. Claw'um en üst düzeyde, en üst. Bundan sonra korku onlara korku arkadaşlar. Bize korku yok. Ne dedi bu şerefsiz adam bize? Kırmızı bacalı bir ev var, oraya git dedi. Nasıl gidiliyor oraya ya? Ay anasını satayım. İki dakika gittim geldim, şerefsizlere bak gelmişler ya. Bulaşmayacağım aslanım size. Defolun gidin. Defol. Oğlum pompalıyı yeni yükselttim bak gelme. Ge gelme diyorum lan. Lan. Lan kaç lan. Oha ama artık. Arkadaşlar ikinci pompalıyla sıktım, ölmeseydi ha. İyi bari. Burası mı kırmızı bacalı ev? Gir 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 gir. Kim var içeride? Kimse yok. Aha kırmızı bacalı ev şurası ya. Ben nasıl göremedim bunu? Ha tamam burası. Nereden giriliyor buraya? Ay anasını satayım, biri bir şey fırlattı ya. Kim o ya? Kim var lan içeride? İçeride biri var arkadaşlar. İçeride biri var. Bak bak bak, sesleri duyuyor musun sesleri? Sesleri duyuyor musun sesleri sesleri? O ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Giriş yapıyorum. Köpek! Kimsin lan? Ya bak birisi bir şey fırlatıyor da bakalım ne olacak bakalım. Bakalım ne olacak. Buradan kırmızı bacalı eve girerim gibi. Bismillah aç kapıyı. Ulan bu arada buraya bizim şeyi koyacağız lan herhalde. Arkadaşlar şunu bir koyayım bakayım buraya. Koydum. Oh ne oluyor lan? Wi-Fi ba... Anasını satayım. Wi-Fi bağlantısı oldu. O kim öyle?
Sen kimsin lan?
Anas kafama girdiler. Lan şişko. Kafamı bozma ha. Ne oldu arkadaşlar şimdi? üç kapı. dört kanadı olan bir arma. Ya tamam onu hallettik de şu şeyin yerini bulamıyorum ya. Bunu çek bakalım, oradan mı giriş var? Şu kırmızı bacalı eve bir girmemiz lazım arkadaşlar. Kırmızı bacalı evde bizi bekleyenler var ya herhalde. Ya oğlum sen sen para mı isteyecektin sen? Sen gerizekalı mısın ya? Ya bir kere de sıkıyorum ölmüyorsun ya. Ya pompalı bu, pompalı. Saygı duy biraz. Tamam arkadaşlar.
Hop çık çık.
Hoppala hoppala, pardon pardon dayıcım, pardon, kapat kapat kapat, pardon. Girmeyiniz yazıyor ya. Girmeyelim mi? Girmeyelim arkadaşlar, girmeyin yazıyor yine. Tamam kardeşim, şimdilik burada bir köyde bir konaklayacağım şu traktörün orada. Bakın şunu hareket ettirecek bir şey bul bulacağım yakın zamanda şimdi. Ondan sonra şu kapıyı kıracağım traktörle. Öyle düşünüyorum yani, kafama öyle geliyor. Orada bu ev boş mu? Boş. Aç bakayım, bir şeyler var mı? Yok. Tamam. Burada birazcık konaklayacağım kardeşim. Birazcık oturacağım. Bu ne bu arada burada? Oyuncak ayı buldum. Ondan sonra da şu girilmez kapının oradan de devam edeceğiz. Evet. Yalnız çok kötü şeyler oluyor kardeşim. Çok fe felaket şeyler yaşanıyor. Bakalım hakkımızda hayırlı olsun inşallah. Eyvallah. Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. İzlediğin ve desteklediğin için çok teşekkür ederim. Bana ayrıca katıl butonuyla destek sağlayan başta Faruk Escobar üyeleri Erdem Çillioğlu, Tunahan Yenikale, Bekir Uslu, Alper Erdoğan, Fandream, Okan Özdemir, Ali Karaaslan, Oğuzhan Kılıçaslan, Oğuzhan Mithat Diriöz, Emre Ünal, Deniz Esfen ve Baku Elçin'e, daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyelerine, çorbada benim de tuzum olsun diyen Dızcı Faruk üyelerine binlerce kez teşekkürler. Serilerin devamı için videoyu beğenmen, abone olman ve diğer videolardan haberdar olmak için bildirimleri açman kafi. Kendine çok iyi bakman dileğiyle bir sonraki günde görüşmek üzere.